Hepinize selamlar kolaçan izleyenleri. Gördüğünüz gibi yeni açıyla karşınızdayım. Zaten birkaç videoda izlemiştiniz ama kısa bir bölüm izlemiştiniz. Bu videoda size yeni açıyı, yeni görüntüyü, yeni sesi tam olarak göstereyim istedim. Uzun zamandır kaskı değiştireyim istiyordum. Biliyorsunuz bunu, kaskı da değiştirdik zaten, bunu da biliyorsunuz da. İstanbul'a gittik aldık, Suomi kask aldık. Sürekli abi çeneye yap, çeneye yap, çeneye tak diyordunuz. Yani yaşıtlarım da, büyüklerim de kardeşim çeneye daha iyi olur diyordu. Herkes çeneye daha iyi olur diyordu. Ama çene açıları kullandığım için çeneye takamıyordum. Kaskı değiştirdikten sonra ben de çok istiyordum zaten. Kaskı değiştirdikten sonra da kamerayı çeneye aldık. Bu açı umarım hoşunuza gider. Turkuaz konutları. Buraya niye geldim birazdan bahsedeceğim ama önce şöyle bir bakayım yakından. Özel istek üzerine buraya geldim. Açıklayacağım birazdan. Ee, şuradayız. Şu anda buradasınız diyor. Tamamdır. Hı, tamam. Şimdi sadece şeyi, kaskı, kamerayı çeneye almakta kalmadım. Fark ettiyseniz eğer görüntüyü biraz daha genişlettim. Normalde şuralardan bir yerden alıyordunuz. Artık şuralara falan görüyor olmanız lazım. Yani önü tamamen sizin görüşünüze açtım diyebilirim. Görüntüyle alakalı tabi görüntü değişince biliyorsunuz GoPro Hero beş kullanıyorum. Uzun bir sürede ses problemi yaşadım ki bütün video çeken arkadaşlar ses problemi yaşıyorlar zaten. O yüzden görüntüyü de değiştirdikten sonra, açıyı değiştirdikten sonra <laughs> yine ses sorunları başa dönüyor. Çünkü yeniden ses mikrofonu koyacağınız yeri yeniden ayarlamanız, düzeneye yeniden tasarlamanız gerekiyor. Bu yüzden biraz uğraştırdı beni ama eğer yazarsanız eğer görüntü şöyle iyi, böyle kötü, şöyle olsa iyi olur, böyle olsa kötü olur diye. E çünkü ben zaten görüyorum. Önemli olan sizin nasıl izlediğiniz, nasıl keyifli izlediğiniz benim için önemli. Ama bu açının güzel olduğunu düşünüyorum. Açıyla beraber dediğim gibi açı, görüntüyü de değiştirdim, daha genişlettim. Bu da biraz şöyle bak, ağaçlara dikkatli bakarsanız biraz daha böyle e, balık gözü, daha balık gözü, daha geniş ama biraz daha balık gözü görüntü yapıyor. Kenarlarda kıvrılmalar olabiliyor. Çok fazla dikkat etmezseniz rahatsız etmiyor açı olarak. Bence muazzam bir açıya ulaştık. Ses olarak ise sadece görüntüyü, açıyı değil, sesi de değiştirdim. Mikrofonu da değiştirdim. Haliyle mikrofonun yeri de değişti. Umarım Mikrofon da iyi olmuştur. Yani dışarıdan biraz daha böyle e, ses geliyor olabilir, emin değilim. Ama benim sesim daha net, daha canlı, daha yakından geliyor olması lazım. Yani yorumlarınızı yazın, ses, görüntü ve işte açıyla ilgili. Neyse, buraya niye geldik? Burası e, Turkuaz Toki, Ankara'ya e, yanılmıyorsam otuz kilometre uzaklıkta. Özel istek üzerine geldim. Belki içinizde izleyenler vardır ki izleyenler vardır ve hatta belki değil, biliyorum çünkü bana bazı arkadaşlar önermişti. Japonya'da videolar çeken Japonic kanalı var. Japonic adı altında bir kanal var. Videolar çekiyor Faruk kardeşim. Çok güzel videolar çekiyor bu arada Japonya'da. Ee, benim takipçilerim diyeyim, yani sizler bana önerdiniz. Birkaç tane arkadaş önermişti izle abi diye. Onu öyle izlemeye başlamıştım. Rica etti. Biliyorsunuz Ankara'yı geziyorum serimizde ben böyle etrafı geziyorum, Ankara'yı geziyorum da özellikle yurt dışında olan arkadaşların, hani gurbette olan arkadaşları, ben gurbetlik yapmadım asker haricinde, öyle gurbet, gurbetliği çok zor bilirim falan filan demeyeceğim ama İlla ki zordur gurbetlik yani, söyleyenlerden biliyoruz. O yüzden gurbetteki arkadaşlara biraz daha böyle kıyak geçiyorum. Dedi ki hani bir süre e, Turkuaz Toki'lerde oturmuştum. O taraf şöyle bir turlar mısın madem geziyorsun zaten. Ben de dedim ki hay hay tabii, neden olmasın. Kalktım geldim Japonic kanalı için, Faruk kardeşim için buraları şöyle bir dolaşıyorum, geziyorum. Zaten mikrofonu da görüntüyü de test edecektim. Niye boş boş gezeceğim ki dedim. Gideyim oraları, Turkuaz'ı gezeyim. De buralarda baya baya şey yani böyle ha. Ya Toki dediğim baya büyük bir alana sahip bir Toki var. Kaç bina var burada lan, bir sürü. Baya geniş. Yani umarım memnun kalmıştır. Buraları turladık ya. Umarım kendi oturduğu binaları falan çekmişimdir. Bu arada kendisini takip etmiyorsanız eğer, Japonya kültürü, Japonya insanı, biliyorsunuz e, Japonların kültürünü ben şimdiye kadar sevmeyeni görmedim. Japon kültürü e, disiplinli bir kültür. Japon kültürü deyince son yıllarda aklıma hep şey geliyor. Hani şu üçüncü köprü yapılırken halatın biri koptu muydu? Ne yaptıydı? Öyle bir şey olmuştu. Halat koptu diye adam intihar etmişti. Yani bunlarda da bir şey var. İntihara meyillilik mi var bu Japonlarda bilmiyorum ama e, suçlarını kabullenebilen bir kültürleri var. Neyse yani Japon kültürünü merak ediyorsanız çok değişik ilginç videolar çekiyor arkadaş. Alta da linki koyarım zaten. Unutmazsam eğer, unutursam size hatırlatın. Onu koyayım. Takip etmenizi tavsiye ederim. Öyle her kanalı ta- tavsiye etmem ama. Turkuaz'da bitirdik. Gidelim artık. Polatlı tarafına da hani eminim arkadaşlar yazacaktır aranızda olanlar, Polatlı'da oturanlar, abi Polatlı'ya niye gelmedin, söz vermiştin falan diyecek olanlar varsa Evet, söz verdim ama Polatlı'ya ayrıca gelmek istiyorum. İşte buradan daha elli kilometre yol var. Hani çok da yakın değil. Bak otuz kilometreymiş Ankara'ya da. elli kilometreye de şimdi buradan durup dururken yağmurda yakalanıp gelmenin bir anlamı yok. Bu arada beni gurbetten izleyen arkadaşlar, özellikle Ankara'da gurbete göçmüş arkadaşlar, Ankara'da görmek istediğiniz bir yer varsa dediğim gibi gurbettekilere, Ankara'yı zaten geziyorum. Ankara'nın içindeki arkadaşlar zaten istedikleri yerleri görmüş, gezmiş oluyorlar ama hem Ankara dışı hem de özellikle ülke dışında bulunan arkadaşlar, şuraya buraya git, şuraya da bir turla falan derseniz eğer, fırsat bulduğumda oralara giderken, yakından geçerken sizin için oradan da ufaktan bir yolumu uzatır, sizin için turlarım. Yurt dışındaki arkadaşlar için görmek istediği yerleri. Açılar hakkında, ses hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yurt dışında oturan arkadaşlar, görmek istediğiniz yerlerin yorumunu bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.